Merhaba arkadaşlar, CoinFars'a hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı yerinde ve videolarımdan faydalanıyorsunuzdur. Chainlink'le beraberiz bugün. İlk zamanlarda çok seveni vardı ve ama bir düşüşten sonra, çok fena bir düşüşten sonra biraz geride kaldı. Ama şu anda da merdiven merdiven gidiyor, yükseliyor. İlk zamanlarına gelirsek burada bize verdiği destek çizgisi var. Birinci mavi çizgi ki biraz daha büyütsem buradan birinci mavi çizgiye ben buradan desteklendiğimi gösteriyor. Bakın buradan desteklenmiş yukarı doğru ve üçüncü mavi çizgiden birinci çizgiye kadar gelmişti. Yani bize verdi burada ilk başta zaten bize destek çizgisini verdi ki hatta ileriye gidersek buradan bir daha desteklenmiş, burada bir daha yaklaşmış, burada da aynı şekilde ve geçen hafta ve bu ayda iki defa buradan desteklenmiş. Güçlü bir destek çizgisi ve aynı şekilde direnç çizgileri var. Onlara göre de çok güzel davranış gösteriyor. Hepimiz buradan görebiliriz. İleriye gidersek aynı şekilde buradan, burada da aynı şekilde. Ama onların içinden burada bize verdiği bir düz destek çizgisi var. Biraz daha uzatsam hatta, evet, böyle görebiliriz. Ben bu mavi çizgileri silersem daha iyi anlatabiliriz. Merdiven merdiven parça parça ileriye gideceğiz ve buralarda düşüşlerin ne anlama geldiğini ve ileride buradan 1 nokta, 2 nokta, 3 nokta var. Onları nasıl görecek tavanları ve destekleri. Nereden desteklenecek, nereye kadar gelecek. Onların tahminlerini söyleyeceğiz. Ama hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bunlar sadece bir tahmin. Yani kesin diye bir şey yok zaten. Balinalar bile onların bu piyasalardan kesin diye bir şey söyleyemezler. Ondan sonra balinaların şeylerini inceleyeceğiz. Ben açıyorum onu hemen. Sonra analize geçelim arkadaşlar. Burada destek çizgisi var ki görüyoruz. Buradan bir kere desteklenmiş. Aynı şekilde buradan zemini gördükten sonra yükselmiş, zemin, yükselmiş, zemin, yükselmiş, zemin ve bir sonraki zemin bir önceki zeminden daha yüksek, görüyor musunuz? Burada aynı şekilde, burada aynı şekilde, burada aynı şekilde ve tespitini verdikten sonra çok kötü bir tespit vermiş, düştü ve aynı şekilde buradan desteklendiği zaman yükselmiş ve birinci, üçüncü, yani şuradan direnç çizgisinden aşağı düştü. Ve aynı şekilde buradan bir tane daha destek çizgisi var. Onu da çiziyorum hemen. Bakın burası. Hatta biraz daha uzatsam ileriye gittiğimiz zaman buradan da biraz, yani biz dedik ki yukarıdan aşağı gelirse burası destek çizgisi.
Aşağıdan yukarı giderse direnç. Aynı şekilde bu çizdiğimiz çizgi geriye gelirsek buralarda destek olarak geçmiş. Bakın kaç defa davranış göstermiş. Bir defa, ikinci defa buradan yükselmiş, üçüncü defa yükselmiş. Ama onu kırdıktan sonra aşağı doğru buraya kadar gelmişti ve buradan desteklenip direnç çizgisine gelmiş. Yani direnç çizgi burası düştü. Aynı şekilde buralara kadar gelmişti. Bunlar ne anlama geliyor arkadaşlar? Bunu silersek zaten ileride aynı şekilde buradaki verdiği analizleri burada da vermiş. Onların hepsini inceleyeceğiz ama bunları niye anlatıyorum? Çünkü ileride gelirsek bizim işimize yarıyor. Bakın mesela bu mavi çizgi buradan direnç olarak geçiyor. İleri gidersek burada da aynı şekilde direnç olarak geçiyor. Bir tanesi burası ve ileri gidersek, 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 gidersek aynı şekilde burada da bir defa direnç olarak geçiyor. Hatta burada da aynı şekilde kırdıktan sonra bakın davranış göstermiş. Bunlar hepsi geçerli. Burada da aynı şekilde. O yüzden bunları bütün olarak çizip analiz yaparsak daha iyi sonuç alabiliriz arkadaşlar. Ama ben hepsini siliyorum şimdi. Diğer analizlerine geçelim. 2-3 grafik var. Onları anlatacağım. Yani şu anki fiyatına göre ve nereye kadar gelecek hep beraber inceleyelim arkadaşlar. Burada buraya gelelim. Bizim üst noktamız burası. Birinci hedef, yani birinci hedef dediğim aşağı yukarıdan aşağıdan sayılırsak birinci hedef burası. Bunu görmesi lazım. Bunu gördükten sonra ikinci hedefi görmesi lazım. Ve üçüncü hedef ve dördüncü hedef. Ama tavanımız var mı arkadaşlar? Tavan da var. Evet, tavanımız, pardon tavan diyorum, zemin. Zemin burası. Ama zeminle şimdi işimiz yok arkadaşlar. Bu şekilde çizeceğiz. Buradan bir saniye. Evet. Buradan bir düşüşten sonra bize iki defa zemin göstermiş. Yani şurası, bakın arkadaşlar, burası zemin. Ki geriye ileriye gidersek aynı şekilde bir defa burada davranış göstermiş. Bir defa buradan yükseldi, düştü. Buradan desteklenmiş, yükselmiş, desteklenmiş, yükselmiş ve buradan biraz düştü ama yükseldikten sonra davranış göstermiş. Bu şekilde bizim için burası da bir zemin olarak geçiyor. Ama tavan olarak nereye destek alabiliriz? Mesela nereye kadar gelecek? Tamam, zemini gördükten sonra nereye gelecek? Bunu biraz daha uzatırsak ve biraz daha üste götürürsek bu şekilde. Evet. Burada Buradan düşüşten sonra buradan davranış göstermiş. Gördükten sonra direnç çizgisine düştü. Tabii ki kırdıktan sonra her zaman yükselecek. Çünkü direnç çizgisi güçlü ve onu kırarsa demek ki güçlü bir şekilde gidiyor ve yükselecek zaten. Burada da aynı şekilde direnç çizgisine, yani destek çizgisine kıramamış, yükselmiş. Burada da kıramamış, yükselmiş. Birinci tavanı vermiş, ikinci tavanı vermiş bize. Ve kırdıktan sonra da düştü. Buradan desteklenmiş, buraya kadar gelmiş. O zaman bizim için bu birinci tavan. Niye? Çünkü bakın burada da destek çizgisi olarak yukarıdan aşağı geldiği için destek, hatta direnç de diyebiliriz yukarıdan aşağı geldiği zaman. O şekilde davranış göstermiş. Geriye gelirsek aşağıdan da buradan davranış göstermiş. Biraz daha ben bunu uzatırsam bile davranış gösterdiklerini görebiliriz. Bakın arkadaşlar, çok geriye gelirsek bir defa da buradan direnç olarak destek almış. O şekilde burası bizim için önemli. Yani aynı şeyi, aynı eski analizi bize şimdi de verebiliyor. Bakın buradan kıramadıktan sonra çok fena bir şekilde düştü ve kırdıktan sonra ispatını vermiş burası burada ve bakın nereye kadar yükselmiş. Yani şu anda da acaba o şekilde mi analiz veriyor? Yani tamam, biz uzun vade için analiz yaparsak evet burada giriş yaparız, bir seneyi bekleyeceğiz. Ama biz bir seneye bekleyemeyiz ve biz trade yapıyoruz. Trade dediğimiz analiz yapıp al sat. Yani buralarda alıp buralarda satıp buralarda alıp buralarda satıp o şekilde. Birinci zeminden alacağız. Birinci tavandan, yani zemin ve tavanların arasından al sat yaptığımız zaman kazanabiliyoruz. Bir şekilde analiz yapıyoruz biz. Yani holders değiliz. Biz holder dediğimiz onlar alıyor, 1-2 sene sonra satıyorlar. O şekilde kazanıyorlar. Ama biz trade yapıyoruz ki hold yapabiliriz arkadaşlar. O şekilde. Tamam, zeminimiz pardon, tavan burası. Birinci tavan, ikinci tavan, üçüncü tavan. Bunu da biraz daha uzatırsam davranışlarını görebiliriz ama şu anlık burası. Bu da aynı şekilde bakın burada da davranış göstermiş. Yani görebiliriz bunları. Bunlar geçerli. Evet, zaten bu link bize tavanları vermiş bir sonraki hedeflerini. Biz ona göre analiz yapacağız şimdi. Evet, bu şekilde bir çizgi çizersem biraz daha da uzatayım. İleride ne olacağı belli değil. Evet, buradan bakın arkadaşlar iki defa destek olarak yardım atmış ve yükselmiş. Bir kere buradan gördükten sonra yükseldi. Burada da aynı şekilde gördükten sonra yükseldi. Tabi burada iki defa var. İki defa davranış göstermiş ve yükselmiş ve her zaman ne zaman bu seviyeyi görürse, yani şurayı gördüğü zaman hemen düşüyor. Demek ki tamam, orada da bir şey var. Onun çizgisini çizdiğimiz zaman bu şekilde bize bir kanal veriyor.
Bir yol. Yol haritası gibi bir şey. Tavanı görmüş düştü. Tavanı görmüş şu an düşüşlerde. Zemini görmüş yükselmiş. Zemini görmüş yükselmiş. Zemini görmüş yükselmiş. Bu şekilde gidiyor. Yani dedi ki burasında bakın geriye gelirsek bu çizgiye çizdik destek olarak. Bir sonraki zemin bir önceki zeminden daha yüksek. Doğru mu? Burada da aynı şekilde. Bir sonraki zemin bir önceki zeminden daha yüksek. Yani birinci zemin burası, ikinci zemin burası daha yüksek. Üçüncü zemin de buralarda olabilir yani yüksek. Bu şekilde şu an gidiyor. Ama eğer bu üst direnç çizgisini yukarı doğru kırarsa, yani bu şekilde gelip ya herhangi bir şekilde gelip yani buradan da kırabilir. Şu şekilde kırıp aşağı doğru gelebilir ve buradan da kırabilir. O önemli değil ama bu direnç çizgisini yukarı doğru kırıp tespite verdikten sonra bu fiyata kadar gelir. Yani 19 dolar. Eğer çok güçlü bir şekilde buradaki tavanı kırarsa arkadaşlar bu fiyata kadar gelme ihtimali var. Bakın geriye gelirsek burada aynı şekilde. Burada kırdıktan sonra tespit vermiş aynı şekilde burasında. Bakın burada tespit, ondan sonra güzel bir yükseliş. O şekilde buradan tespit verirse yükselecek ve bir sonraki analizlerini zaten yapıp videolarını paylaşırız arkadaşlar. Ama bu şekilde de gelebilir. Buradan da aşağı doğru da kırabilir. Zaten aşağı doğru kırarsa yükselmesi birkaç ay sürer. Çünkü o zaman burası direnç çizgisi olarak geçer ve buradan hep burayı deyip güçlü olmadığı için düşer, güçlü olmadığı düşer ve ondan sonra buralarda bu şekilde analiz yapıp ve sonra yükselir ki bu kaç ay sürer. Ama biz bu şekilde bir analiz görürsek bakın bir sonraki zemin bir önceki zeminden daha yüksek. Doğru mu? Bu şekilde. Biz buralarda analiz yapabiliriz, giriş çıkış yapabiliriz, al sat yapabiliriz ama başka bir şekilde de yükselebilir. O şekli görürsek çiziyorum hemen. Yani buradan bu şekilde görürsek çok iyi bizim için. Çünkü bir defa buradan yükseldikten sonra bunu da geçmiş, buradan desteklenmiş. Bakın tespitini zaten bu bölgede vermiş olur ve artık bir yükseliş bekleyebiliriz ve bu şekilde bize tespitler verebilir arkadaşlar. Balinaların davranışlarına bakalım ve eğer sonra bunun dominansi varsa dominansını da inceleyeceğiz arkadaşlar.
Bu şekilde gelebiliriz. Şimdi dominansına bakalım arkadaşlar. Yüzde kaç vardı? Hemen inceleyelim. Holders'e geçelim arkadaşlar. Burada %12 var. Bir inceleyelim. Ben hiç bakmadım. Acaba almış mı satmış mı? İnşallah almış. Evet. Ne zaman almış en son? 18 Mart geçen hafta, 16 Mart, 15 Mart'ta almış. Bu ay hep almış. 5, 2, 1. Evet. Bakın bakiyesi 51 yazıyor sayısı. 51, 51, 67, 70, 80, 90, 100. Hep bakiyesine alış yaptıktan sonra yükselmiş. Görüyor musunuz? Bu ay hep almış yani. Bu ay değil, geçen 3 ay 4 ay önceden almıştı. Evet. Ve hala en son aldığı zaman 24 Mart mıydı? Evet. Bakın. Evet, 24 Mart. Yani dün, evet dün, bugün bu videoyu paylaşıyoruz. Dün 24 oluyor. Dün almıştı en son alış emrine gerçekleşmişti ve demek ki bir şey biliyor ve yükseleceğini biliyor. Ama fazla emin olmayalım arkadaşlar. Biz de hemen giriş yapmayalım. Bir sonraki analizleri bekleyelim buradan. O şekilde yükselebilir ve zaten bunun şeyi de watchlist'i de çok yüksek. 1 milyona yakın 932 milyon bin kişi bunu watchlist'te bekletiyorlar arkadaşlar. O şekilde analiz yapabiliriz arkadaşlar ve şimdi bir şey göstereceğim size. Buradan benim sayfa buradan yeni haberlerden haberdar olabiliyorsunuz buradan. coinfars.blog.com blogspot.com buraya yazarsanız hemen çıkıyor. Ben videoların açıklamasından da linkini bırakıyorum. DAO çok güzel bir haber. Bunu okuyabilirsiniz buradan. Ve yeni tespitler, mesela burada benim paylaştığım bir loopring videosu vardı, analizi vardı. Dedi ki bu tavanı görecek, tavanı gördü ve şu an oralarda biraz oynama yapıyor. Acaba nereye kadar gidecek, onun analizi sonra yaparız arkadaşlar. Burada tespitlerini gösteriyorum. Hepsini okuyabilirsiniz. Burada hepsi var arkadaşlar. Önceki kayıtlara geçersek hepsini gösteriyor. Metaverse ve Uniswap hepsini paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan da faydalanabilirsiniz. Teşekkür ettim videomu izlediğiniz için. Abone olmadıysanız abone olun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.